Asker. Bu mektubun aileme gönderilmesini istiyorum. Veda mektubu.
İyi düşünmüşsün. Nasıl olsa buradan çıkasın yok. Yüzbaşım, Mehmet adlı mahkum bu mektubun ailesine gönderilmesini istiyor.
Evet. Ver bakayım. Tamam sen git.
Emredersiniz.
Bunu bir tören ile gerçekleştirmeyi çok isterdim Leon. Ancak senin de bildiğin gibi bir taarruz hazırlığındayız. Şartlarımız elverişli değil.
Ευχαριστώ, κύριε Διοικητά.
Üsteğmen rütbesiyle alacağın görevlerin de üstesinden geleceğinden hiç kuşkum yok. Gel.
Kumandanım.
Söyle yani.
Mahkum Mehmet ailesine bir mektup yollamak istiyor. Lakin mektubun sonundaki not dikkatimi çekti. Salhanedeki depoda sizlere bazı emanetler bıraktım. Onları da almayı unutmayın. Son derece duygusal bir mektubun sonunda bana biraz tuhaf geldi.
Bu mektubu ailesine yazdığını iddia ediyor, öyle mi?
Evet kumandanım.
Hiç zannetmiyorum yüzbaşı. Osmanlıca'daki kelimelerin manalarıyla ne kadar alakadar olduğumu bilirsiniz. Emanet, Türklerin silah için kullandığı kelimelerden biridir. Mahkum bu mektupta arkadaşlarına yönelik bir sifre gönderiyor.
Silahları almaları için haber yolluyor.
Derhal mahkumun söz ettiği deponun yerini tespit edin. Salana civarında birçok depo var, öyle değil?
Siz hiç merak buyurmayın kumandanım. Ben kendisini özel yöntemlerimle konuştururum.
O öyle işkence ile konuşacak türden bir mahkum değil yüzbaşı. Evvela o bölgede etraflıca bir araştırma yapın ve deponun yerini tespit edin. Ardından depoya bir baskın düzenleyin. Mahkumu da yanınızda götürün. Bir pusu ihtimaline karşı koz olarak kullanın.
Emredersiniz.
Durun yüzbaşı. Bu işi bize o haini teslim eden kişinin tamamlaması daha doğru olur düşüncesindeyim. Üsteğmen Leon, baskını siz kumanda edeceksiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hilal.
Havva. Hoş geldin.
Hoş geldin kızım.
Ne güzel olmuş burası.
Elimizden geldiğince.
Abla!
Samet'im. Oh. Bakayım sana. Ne kadar büyümüşsün sen.
Çok mu büyümüşüm?
Çok büyümüşsün.
otuz beş okka olmuş muyum mudur?
Tövbe tövbe. Ay yavrum senin etin ne, budun ne? Olsa olsa yirmi okka çekersin sen.
Babaanne. Samet, üzülme. Olursun sen, otuz beş okka da olursun.
otuz beş okka olanlar asker oluyormuş. otuz beş olamazsam askere almazlar beni.
Sen otuz beş okka olana kadar harp biter, İzmir kurtulur Allah'ın izniyle.
İnşallah. Müsaade ederseniz ben Samet'le biraz yalnız görüşeyim.
Elbette kızım. Bizim burada işimiz bitti zaten.
Hadi gel.
Bitti mi işin?
Yok, uğraştırır biraz daha. Samet'in yanındaki kim?
Ablası.
Ablası mı?
Hı hı.
E ablası İzmir'deyse çocuk niye burada? Alsın çocuğun yanına.
Ablası Filipos'un yanında çalışıyor çünkü.
Filipos'un yanında. Bir hoş geldin diyeyim o zaman ben kendisine. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şuna bak şuna. Ne oldu? Ne olacak? Biraz eli yüzü düzgün birini görünce aklı şaştı. Erkek işte. Yazık. Abla sen Yakup'u kıskanıyor musun? Ne münasebet. Ben tam bir şey söyleyecektim. Laf ağzımda kaldı gitti diye.
Kumandan Filipo'nun hizmetçisi olmak zordur. Geleni gideni eksik olmaz.
Zorluğu işten değil. Öyle ağrıma gidiyor ki onların yanında çalışmak. Taş taşısam bu kadar eziyet görmezdim.
Doğru. Sen yalnız mutfakta mı çalışıyorsun?
Yok, bütün evin işlerini görüyorum.
Güzel. Yani mutfakta kapalı kalmaktan daha güzel.
Yakup bir gelir misin? Alınacak öteberi var da.
Yıldız sen hallediver. Bizim hesaba yazdır, ben öderim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.